Binlerce yıl önce, bozkırların rüzgarında bir milletin sesi yankılandı. O ses, tarih boyunca hiçbir zaman susmadı. Kimi zaman Orta Asya'nın sonsuz ovalarında bir savaş narasıydı. Kimi zaman bir destanın, bir kahramanın kaleminde ölümsüzleşti. Biz o sesi yeniden duyurmak için yola çıktık. Savaşların, zaferlerin, inançların ve kültürlerin arasında saklı kalan gerçekleri anlatmak için. Her videoda geçmişe bir adım daha yaklaşacak, tarihin tozlu sayfalarında gizli kalan hikayeleri gün yüzüne çıkaracağız. Sadece Türk tarihini değil, dünyayı şekillendiren uygarlıkları, imparatorlukları, inançları ve fikirleri keşfedeceğiz. Çünkü tarih sadece geçmişi anlatmaz, geleceğe yön verir. Geçmiş Türk Tarihi. Tarihi sadece izleme, yaşa. Geçmiş, seni çağırıyor.